Sevgili dinleyenler, evet bugün de scooterlara gelen yeni düzenleme hakkında birkaç bilgi vereyim. Daha sonrasında bizleri bekleyen durumlar nelerdir, bunlardan bahsedelim. Yine bir sohbet ortamında bu videoyu sizlerle paylaşmak istiyorum. Hem de biraz bilgi edinelim. Belki e, haberleri yakından takip eden arkadaşlarımız varsa çok iyi e, biliyorlardır. Şimdi e, biliyorsunuz Paris'te bir yasaklama geldi scooterlar için. E, bu yasaklamaların arkasından da hemen İstanbul Büyükşehir Belediyesi bir önlem, bir eylem planı hazırladı. E, bunu da e, sosyal medya hesaplarından Doktor Buğra Gökçe bizlerle paylaştı. Şimdi bu paylaşım sonucunda bizleri neler bekliyor, neler yapılacak, bunlarla ilgili bilgileri vereyim öncelikle. Şimdi kullanılan bu kiralık scooterlarla ilgili firmalarını belirtmek istemiyorum. Zaten etrafımızda birçok markalar var. E, bu scooterlar için kiraladığımız günlük sosyal hayatımızda hem işe giderken hem de e, gezme amaçlı kullandığımız scooterlarla ilgili bu düzenlemeleri biraz aktarayım size. Birinci olarak uygunsuz park alanları sebebiyle, yani toplumun bir nebze düzenini bozduğu düşünülerek yola çıkarak bu scooterlar için park alanları belirlenecek. Bunu da ilk aşamada bin beş yüz adet olarak düşünülüyor ve uygulanacak kısa bir süre içerisinde. Ardından kilometre hız olarak da, yani kullanılan scooterlarda on iki buçuk kilometre maksimum hıza ulaşacak. Bu tabii ki, e, kullananları nasıl etkileyecek? Aslında burada bir nebze de bir amaç var. E, birçok kaza haberi duyuyoruz. Neredeyse her gün scooterlarla ilgili kazalar var. E, bunların da önüne geçmek için, e, hızını düşürüyorlar arkadaşlar. Yani yirmi beş kilometre hızdan yirmiye düşürdüler. yirmiden de on iki buçuk kilometre hıza düşürülmesi planlanıyor şu an için. Tabii ki kullanıcılar için bu çok, e, nasıl söyleyeyim? E, şahsen ben kiralamış olsam, e, yirmi kilometre hızla giderken on iki buçuk kilometre hıza düştüğümde gerçekten gideceğim nokta, ne bileyim bir araçla ilgili bir noktadan bir noktaya geçiş yaparken bu hız yeterli değil arkadaşlar. Yani bizim eğer bir bisiklet yolumuz, elektrikli bisikletler için olsun, elektrikli skuterlar için bir yolumuz olsaydı, evet on iki buçuk kilometrelik hız olabilirdi. Hiç problem değildi. Ama ben görüyorum ki belediyenin bunu el atması gerekiyor veya ilgili bili-, birimler neresiyse el atması lazım. Öncelik olarak bu eylem planlarını hazırlarken bizlerin bu elektrikli araçları günlük hayatımızda kullanırken bir yolumuzun olması gerekiyor. Yani ben, e, kullanan, elektrikli bisiklet kullanan birisi olarak Çok az noktada görüyorum. Sahil taraflarında görüyorum bunu. Ama e, insanlar işlerine sahil noktalarından gitmiyorlar ki. Yani caddelerde olsun, ne bileyim sokak aralarında dahi olsa, yani bu elektrikli araçları için belli bir yol haritası çizilmeli. Herkes bu güzergahlar üzerinden de elektrikli araçlarıyla gitmeleri gereken noktalara ulaşması gerektiğini düşünüyorum. Tabii ki hep videolarımda bundan bahsediyorum. Ancak e, destek anlamında sizlerden çok büyük destek de bulamıyorum. Destekleyen arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Yani bu tarz videoların yayınlanması gerekiyor. Birilerinin bunları bahsetmesi gerekiyor. Hiç kimse itiraz etmiyor. Her şeye evet diyoruz. Her şeye boyun eğiyoruz arkadaşlar. Evet, uygunsuz kullanımlar söz konusu. Ee, onları tabii ki de e, doğru yola getirmek için bazı kanun, yasa, yönerge vesaire birçok planlamalar oluyor ve yürürlüğe sokuluyor. Tabii ki bu hataların önüne geçmesi için tek madde, bir yol çizilmeli. Yani bunları kullanabileceğimiz yolların olması gerekiyor. Bu benim şahsi düşüncem ve birçok kişinin bu yönde düşündüğünü e, tahmin ediyorum. Çünkü yorumlardan aldığım, kanalımızda aldığım yorumlar üzerinde abi hiç diyor elektrikli bisikleti kullanabileceğimiz yollar yok. Biz de kendi kendimize yol haritası çiziyoruz diyor ve tehlikeli durumlar söz konusu oluyor. Yani on iki buçuk kilometre hıza düşürüyorsun sen scooter'ı. Mesela bir caddeden e, öyle bir an oluyor ki hızlı geçmen gerekiyor orayı, tamam mı? Ama geçemiyorsun. Şimdi sen bunu on iki buçuk kilometre yaparsan yani ne kadar gaz verirsen ver geçemeyecek onu. E, bu tarz kazaları da e, halinde peşinden getirecek diye düşünüyorum. Çünkü bazen yirmi ve yirmi beş kilometre hızlara ulaşması anlık olarak bir noktadan bir noktaya hızlı geçiş yapabiliyorsun. Yani kazayı, olabilecek bir problemi önleyebiliyorsun. Ama bunu da maalesef düşürmeleri durumunda bence kazaların bir nebze daha fazla artmasına sebebiyet verecektir. Çünkü bu söylediğim örnek her zaman oluyor mu? Evet, her zaman oluyor. Siz elektrikli bir araç kullandıysanız, kullanan arkadaşlar beni çok iyi anlıyordur. Kullanırken bazen hızlı gitmeniz gerekiyor. Anlık bir hız bu tabii ki. Devamlı değil. Ama siz bunu yapamayacaksınız demektir, eğer on iki buçuk kilometre hıza düşürürlerse. Peki bizi burada başka neler bekliyor? Hemen onlara da vurgu yapmak isterim. Şimdi arkadaşlar, evet, kiralık araçlarla ilgili, elektrikli araçların dışında bir şeyler söyleyeceğim. Bizim şahsi olarak kullandığımız elektrikli bisiklet, scooter, elektrikli motosikletlerle ilgili ara ara yeni düzenlemeler ve yönergeler geliyor ve ben bunları kanalımda paylaşıyorum ve bilgilendiriyorum sizi. Bir tane örnek vermek istiyorum. Volta V S M A yüz birin devamlı satışa sunduğu elektrikli motosiklet. Orada şöyle bir açıklama yapılmıyor ve insanların hepsi ve birçoğu, e, büyük bir hatanın içerisine giriyor. Onu burada belirtmek istiyorum.
Evet, elektrikli motosikleti satın alıyor ama sonrasında karşılaştığı durum şu. Ehliyet, ruhsat, plaka, trafiğe tescil gibi durumlarla karşılaşıyor. İnsanlar bunu alırken bilmiyor. Bununla ilgili bilgilendirme yapılması gerekiyor. Çünkü kanalımda birçok insan bu konuda mağdur. Buradan bunu da belirtmek istiyorum. E, herkes ehliyeti yok. Evet, B sınıf ehliyet de kullanabiliyor, M sınıf ehliyet de kullanabiliyor, E sınıf ehliyet de kullanabiliyor. Yani bir ehliyetinizin olması gerekiyor arkadaşlar. Evet, bir trafik çevirmesine girdiğinizde veya bir kazaya karıştığınızda eğer sizde bunların hiçbiri yoksa, biraz önce saydığım e, plaka, trafiğe tescil, ruhsat, ehliyet gibi durumlar yoksa siz bir kazaya karıştığınızda Allah korusun başınız belada. Bir e, ölümlü yaralanmalı bir kaza yaptığınızda başınız belada. Trafik çevirmesine girdiniz ve trafik polisi bağlar arkadaşlar. Hiç affetmez. E, bunlar e, herkese duyurulmadığı için e, büyük bir satış alanı burası. E, zincirleme bir market yapınız var. Yani burada bence bunları açıklaması gerekiyor. İnsanların mağduriyetini önlemek için. Yani bu örneği vermek zorundaydım arkadaşlar. Çünkü neden? E, şimdi açıklayacağım şeyler de çok önemli. E, biraz önce uygunsuz kullanımlar, kazaların önüne geçmesinden dolayı e, birçok eylem planı hazırlanıyor belediye tarafından, ilgili makamlardan, birimlerden. E, sonrasında şahsi kullanımımızda olan elektrikli scooter, e, elektrikli bisiklet, elektrikli motosikletler için de yeni yeni yönergeler, ek maddeler gelecektir. E, bunların içinde tek çözüm yolu arkadaşlar, benim şahsi fikrim bizlere yolların arttırılması. Sadece sahil kesimlerine değil, ana caddeler üzerinde de elektrikli araçlar için yolların ayrılması gerekiyor. Ve birçok şeyin önüne geçer bu durum. Bu benim görüşüm ve birçok kişinin de aynı fikirde olduğunu düşünüyorum. Ee, buradan böyle bir videonun altında bunu açıklamak istedim. Bu örneği de açıklamak istedim. Birçok sorun var, birçok problem var tabii ki. Ama ben e, kanalımda herkesi bilgilendirmeye çalışıyorum. Her kullanıcıyı, her alacak kişiyi. Çünkü insanlar artık toplu taşımalara verecek paraları dahi kalmadı arkadaşlar. Yetmiyor. Çünkü bu sebeple de birçok kişi elektrikli araçlara yöneldi. Bunları biliyorum. Ben de aynı kullanıcı tarafında olduğum için. Yani işime de giderken, sosyal hayatımda da bu elektrikli bisikleti kullanıyorum örnek verecek olurken. E sizler de bu amaçla aldığınızı biliyorum. Yani zevk ve keyif için alan kişi çok az. Bunun için de alan var tabii ki ama her ne sebeple olursa olsun. Biz bu elektrikli aracı alıyorsak, e belli bir takım vergileri de ödüyorsak, alırken sonuçta elektrikli aracın bir vergisini ödüyoruz. Bu vergiyi öderken de tabii ki biz bunları kullanacağımız yolunda vesaire her şeyi de istiyoruz. Talep etmek bizim hakkımız.
Yani sessiz kalmayın arkadaşlar. En azından bu videoyu ilgili bir kişi izlediğinde belki e, iyi niyetinde olup da bunu masaya yatırırlar. Evet ya, burada bir çocuk bunu anlatıyor, yol istiyor. E, böyle böyle istedik istekleri var. Acaba biz düşünsek mi? Bu yolları yapsak mı? Birçok şeyin önüne geçer mi? Kazaların, belaların birçok e, uygunsuz kullanımının önüne geçer mi diye belki düşünen biri olur. Ben bu tarz videoları çekmeye devam edeceğim. Tabii ki çekerken de sizin desteğinize çok büyük ihtiyacım var. Bu sebeple kanalımıza abone, yorum ve beğeni yaparsanız çok sevinirim. Bu videoyu da birçok arkadaşın izlemesine vesile olmuş oluruz. Ee, bunun dışında da kanalımızda birçok e, video var. Göz atın isterim sizler için de. Yararlı bilgiler içeriyor. Ee, şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Çok teşekkür ederim. Ben, beni dinlediniz, zaman ayırdınız, vaktinizi aldım. Görüşmek üzere. Araç kullanıcıları için kazasız belasız günler diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.